Sitemin nazın bitmiyor, kabarmış öfken dinmiyor. Sitemin nazın bitmiyor, kabarmış öfken dinmiyor. Özün ayrı, sözün ayrı, yaktığın ateş sönmüyor. Olsun, olsun cennet yüzlüm, olsun ceylan gözlüm, olsun türkü dilim, olsun, olsun.
Sanki bir türkü gamzelerin kalbime dokunan. Beşinci mevsimi yaşamaktır seninle göz göze gelmek. Kirpik uçlarında göçmen yıldızına takıldı dünlerim. Senin özlemin ki kırık pencerede geçmişi düşlemek. Sen ki dağ yamaçlarında yalnız bir güldün. Ben karlı dağlarda ıssız rüzgar. Sıra dağlar gibi yalnızız gözüm. Çoban ateşinde yanardı seherimiz. Bazı vakitlerde gülüşünde güneşi doğurandın. Akşam saatlerinde gamzende sabahlayıp sana düş ekerken en acı şiirleri sana yazabilmek için vuslata kuruluydu saatlerim. Lakin yaralıydım. Bu benimkisi aslında koskoca bir iç çekmektir. Gözlerin sanki benim ezelden boğazımda düğüm. Ey gamzesine türkü yazdığım, yüreğim sana geldi işte. Artık gittiğim bütün yollar gurbetimdir. Sesimi duymuyordun, bari gözlerime bak. Ben sana bağlandım kaldım. Sen bu rüzgarı yine esmedi say. Olsun, olsun be. Senin canın sağ olsun, canın sağ olsun. Kaç kişi gördün ki ölmüş menekşeyi aşk ile sulayan? Ben ki bir umuda bin kere harcadım güzelim gençliği.
Seni benim için zamandan kayıp saydılar. Beni de senin için aşkın ayıbı gibi gösterdiler. Olmayacağını bildiğim halde bir umuttur aşk söylemiyle sabrettim. Oysa sen gitmeyeceğim dedin ya hani. Şimdi ilk giden olduğundan utanmıyor musun? Oysa ben bütün denizler senin gözlerinden var oldu derdim. Her damla yaşta ahraz dilinde bir aşk gibiydi. Bilmediğim memlekete yolumu düşüren, her gülüşünde bir ben güneş doğar sanırdım. Gün bitince ağrısı da başlardı. Velhasıl kalbimin kıyısında seni dinlemek tek arzu halimdi. Olsun, olsun kurbanım, canın sağ olsun, canın sağ olsun. Soluklandırdım geceyi bir hüzün narında. Biz zaten mutlulukla ayrıydık. Aynı acının içinde ağır yaralıydık. Öyle gül gülistan değil ki sevdiğim. Biz seninle bu yolun ahbabıydık. Yıldızı sarıp hasbihal geceleri özledim. Hatırlar mısın? Hani saçına seni anlatırken kalbinle beni duyduğun, yüreğimin tam ortasına bağdaş kurup oturan gözlerinle bakışın tetiği çekti, kirpiklerin sustuğum yerden vurdu beni. Kederime kader diyorum artık. Ah sevgili, çok zaman geçti aradan biliyorsun. Ne oldu sana deyip elimi tuttuğunda kırılan kanadım değildi. Umudumu kırdığından avucumu saramadığım. Ben de, bendeki sevgili vuslatım derdim, vuslat. Oysa sen bir güldün, ben de dikenine aşık bahçıvan. Bir yaprağına ömürler verirdim inan, ama vakit dar, zaman kayıp. Sen yine de güneş yeniden doğuyor say. Kiminin içinde ağır hasarlı duyguları, kimi içinde yaralı aşkı saklıyordu. O yalnızlık hissi bazen hücre olup gün gün adını duvara yazdırdı. Kimi günü ince ince canımdan can aldı. Olsun, olsun senin canın sağ olsun.
Şimdi hangi saati susturalım ki sekizi beş geçince? Hangi acıya sırtımızı dönüp hangi mevsimi suçlayalım? Takvimler acı çektikçe biz hangi yaranın kabuğunu kavlatıp hangi gecede beraber saracaktık bilmiyordum. Sen de bilmiyordun. Kaç kere dağıldım da dağıtamıyordum şu gözüme batan hüznü. Bir de şu çok bilmiş şairler demez mi? Şah damarınla boynun arasına sığan insanı basınca bağrına ya burnunun direğini sızlatır ya da anandan emdiğin sütü burnundan getirir. Burnumdan geldi be ustad, burnumdan geldi. Fark ettim ben. Gelenle gidenin neler alıp gittiğini. Harap bir kentim şimdi. Biliyorum elinin değdiği yerden iyileşir kalbim. Sabah vuslat, akşam gurbetimsin. Her gece şiirdi sesim, yokluğun ikinci satırında. Tektim ve ketum bir gecenin tınısı. Yakama yapışan bir özlem türküsü. Yaralı gamzelerinin kıyısında. Olsun, olsun, bu da böyle olsun. Olsun kurban olduğum. Olsun. Senin, senin canın sağ olsun. Senin canın sağ olsun. Canın sağ olsun.